Siberakademi.net'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bir başka dersten birlikteyiz. Bu dersimizde ise Adobe Photoshop programında fırça nasıl yüklenir onu göreceğiz. Fırça yüklemek için iki adım göstereceğim. İki yol göstereceğim arkadaşlar. Bunlardan hangisini sizin için daha kolaysa kullanabilirsiniz. Fırçaları internetten ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle başlayalım. İlk önce programımızın kurulu olduğu dizine atabilirsiniz yüklemek istediğiniz fırçayı. Onun için programınız nerede kuruluysa, şöyle programınız nerede kuruluysa, mesela benimkisi Program Files, Adobe Photoshop CS6 64 bit, Preset klasörü. Burada Brushes klasörüne giriyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi varsayılan yüklenmiş, önceden yüklenmiş fırçalar mevcut. Buraya kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. İşleminiz gerçekleşmiş olur. Yüklediğinizde kullanabilirsiniz. ABR uzantılı dosya olması gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir yol ise direkt Photoshop programı üzerinden fırça simgesine tıklayarak fırça simgesine tıklayıp şöyle arka planımız kilitli olmuş. Diyelim. Fırça simgesine sağ tıklayıp şurada çark mevcut. Bu çarka tıklarsınız. Burada açılan menüde fırçaları yükle seçeneği var arkadaşlar. Burada fırçanızın bulunduğu dizine gidersiniz. Mesela benimkisi şöyle şunu mesela yüklemek istiyorum. Fırçamı seçerim. Yine ABR uzantılı bir dosya olması gerekiyor. Seçtikten sonra yükle diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda yüklendi. Fırçalarım mevcut. Bunları şöyle seçip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yüklenmişlerden bir tane göstereyim. Farklı bir renk seçeneğiyle şöyle kırmızı olsun mesela, daha net görünmesi için. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çeşitleri vardır, mevcuttur internette. Dediğim gibi aynı zamanda siberakademi.net'i de takip ederek bu dosyalara ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.